Efendim bir duamız var. Ama bu duanın çok ilginç bir hikayesi var. Ve bu duayı söyleyin. Hikayesi şu. Çok önemli bir dua olduğu için arz ediyorum. Bir gün Hazreti Peygamber Sa'd bin Ebi Vakkas ve Hazreti Osman üçü beraberler. Resulullah, Hazreti Osman, Sa'd bin Ebi Vakkas. Hazreti Peygamber Medine'den çıkarken mescitten bir eli Sa'd'ın elinde, Sa'd Peygamber'in dayısı. Öteki eli Hazreti Osman'ın elinde. Çıkıyorlar böyle. Üçü beraber. Resulullah diyor ki size bir dua öğreteceğim. Siz o duayı hangi duanın öncesinde okursanız Allah arkasından gelen duayı kabul edecek. Tam Peygamberimiz söyleyecekken Medineli bir köylü Peygamberimizin yanına geliyor. Bir şey soruyor. Resulullah ona cevap veriyor. Uzuyor cevap. Ve sonra Hazreti Peygamber bu duayı öğretmeyi unutuyor. Efendim anlatacağım bu hadise Kütüb-ü Sitte'nin çoğunda geçer. Bazen merak ediyorlar kaynakları. Biz referansları verirsek acaba merak edenler o referansları bilecek kadar ilim sahibiler mi? Şimdi Hazreti Peygamber yürüyor. Hazreti Osman baktı ki Peygamberimiz unuttu. Ya Resulallah bir dua öğreteceksin demeyi, hatırlatmayı uygun görmüyor. Hazreti Osman nazik bir insanmış. Ama Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Resulullah'ı takip ediyor arkadan. Resulullah ondan habersiz evine doğru geliyor. Sa'd bakıyor ki, bakın ilim ne kadar önemli. Resulullah odaya girecek evine, öğrenemeyecek bunu. Sa'd bin Ebi Vakkas ne yapıyor biliyor musunuz? Ayağını yerdeki kumlara sürüyor böyle. Ayağını yerdeki kumlara sürüyor Resulullah'ın dikkati çekmek için. Hazreti Peygamber dönüyor, Sa'd'la karşılaşıyor. Beni mi takip ettin diyor. Evet diyor. Hayırdır Sa'd diyor. Siz diyor bir dua öğretecektiniz bize. Unuttunuz diyor. Evet diyor Resulullah. Hani siz dediniz o duayı okursanız Allah sizi daha sonra yapacağınız duanızı kabul eder. O dua neydi ya Resulallah? Allah Nebisi dedi ki o Zünnun'un duası. Balığın karnındayken Hazreti Yunus'un yaptığı dua idi. Sa'd o duayı, yani o ayeti her duanın başına getir, duan kabul olur diyor Resulullah ve gidiyor. Sevgili dostlar, aradan 20 yıl geçiyor. 20 yıl bakın.
Hazreti Osman bir gün üzgün geliyor mescide. Sa'd onu görünce çok dalgınsın Osman diyor. Niye dalgınsın? Sorma arkadaşım diyor ya. 15-20 yıldır aklımı bir şey kurcalıyor. Hani hatırlar mısın ben, sen ve Resulullah bir gün mescitteyken Hazreti Peygamber bize dedi ki size bir ayet öğreteceğim. Duanın üzerinde okursanız sonra yapacağınız duayı Allah kabul eder. Hatırlıyor musun? Sa'd diyor ki evet. Ben Hazreti Peygamber'e o duayı sormayı unuttum. Bütün üzüntüm budur benim diyor. Sa'd diyor üzülme ben sordum. 15 yıl sonra Hazreti Osman 15 yıl boyunca bu soruyu soramamanın üzüntüsünü taşımış. Tam 15 yıl boyunca. Diyor dedi ki Resulullah dedi ki bu dua La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi sen birsin, senden başka ilah yok. Subhanek, eksikliklerden uzaksın. Ben şüphesiz kendime zulmedenlerdenim. Sen eğer bu duayı, evet, eğer bu ayeti okursak akabinde dua edersen Allah senin duanı mutlaka kabul eder.